Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz sekizinci bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin fragmanının ardından güzel bir kamera arkası görüntülerini sizler için paylaştım arkadaşlar. Fragman görüntüleri de birkaç saate analiz videomuzla birlikte gelecek arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın güzel görüntülerini, anılarını izlemek istiyorsanız Dizi Haberleri kanalına abone olup tüm gelişmelerden siz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç saate fragman görüntüleriyle ve analiz videosu ile sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.